Küçücük kızlar kocaman kadın gibi görünüyorlar ya. on on iki yaşında protez tırnaklar var ellerinde. Yüzlerinde bir ton makyaj var. Medya onlara şunu söylüyor. Mutlu olmak istiyorsan güzel olmak zorundasın. Güzel olmak istiyorsan yanağına şu marka allığı süreceksin. Dudağına şöyle bir operasyon yaptıracaksın diyor. Bazı anne babalar bunun yanlış olduğunu bile bile çocukla çatışmamak için bunu kabul ediyorlar. Ve sonra diyorlar ki hocam o daha böyle ergenlik döneminde içine şeytan kaçtı, çıkacak o şeytan diyor. Bakın Sabahattin Ali çok güzel bir şey söylemiş. İçimizde şeytan yok, İçimizde tembellik var demiş. İçimizde bilgisizlik var. İçimizde daha da kötüsü var demiş. Hakikatleri görmezden gelme demiş. İşte bu anne babalar gerçekleri görmezden geliyorlar. Yavrum sen böyle de güzelsin demek değil bunun çözümü. Daha küçük yaşlardan itibaren onun izlediği ekranları kontrol altına almamız lazım. Medyanın bu tuzaklarına kendimizin düşmemesi lazım. Sabahattin Ali haklı. İçimizde bir şeytan yok. Çünkü günümüzün şeytanı izlediklerimizde saklı.